Kastamonu Bozkurt kazasında doğmuşum. 54 senesinde babam buraya gelmiş. Bir teyzem varmış, eniştem. Bu köyde daha önce gelmiş. Babam onun yanına buraya anlattıklarına göre. Babam onun yanına ziyarete geliyor. Diyorlar işte burada bir ev var. Satılık, sana alalım. Pazarlık ediyorlar. O zaman dediklerine göre biz çocuğuz tabii. 1500 liraya o zamanki zamanda o evi alıyor. Alıyor derken anlaşıyor, pazarlık ediyor. Buradan geliyor tekrar köye. Bizi oradan alıyor. Gemiyle. O zamanlar otobüsten değil, gemiyle getiriyor. Hatta ben çocuktum. Çok bağırmışım gemide, korkmuşum. Anlatıyorlar annem bana falan. Geliyor buraya yerleşiyorlar işte. Biz de 7 kardeşiz. 5 erkek, 2 kız. Babam cam fabrikasında çalışıyordu. Cam fabrikasından emekli oldu. Annem filan pazara giderdi. Buradan biz yani bahçe olarak sebze, burada ne yetişirse pazara getirir satardık. Okul zamanımda buradan, burası Dereseki'ye aitti Örnekköy. Dereseki'ye okula gittim. Tabii 7 kilometre, 8 kilometre buradan yürüye yürüye gittik geldik. İşte 7 sene okudum, 2 sene kaldım sınıfta. Okuldan çıktıktan sonra birkaç sene gemilerde çalıştım, kum motorlarında.
Okuldan çıktığım zaman, Kastamonu'ya gittiğim zaman amcalarım sen büyümüşsün, seni evlendirelim dediler. Annemden sadece gezmeye gitmiştim. Birkaç tane bayan kız gösterdiler. İşlerinden ne bileyim, ben de zaten çocuğum o zaman. Bir tanesini beğendim. Dedim bu olur amca. Babam filan da burada. Dediler tamam, gittiler, istediler.
İstedi vermişler ama babam küçük diyor. İstiyorlar, geliyorlar bunlar ama bizi babam saklıyor, vermiyor. Amcası oraya gidiyor, buraya, babam benim davulcuydu. Gidiyordu işte sağdan soldan, yok. Bir gün biz pazara gittik. Bunlar da amcasının oğluyla oraya gelmişler. Pazara neresine gittimse bu benim peşimde. Ben bilmiyorum. O mağazaya gidiyorum orada. Sanki orada çalışıyormuş gibi. O mağazaya gidiyorum orada karşımda. Neyse dedim artık bu <laughs> işte iş değil, orada oturuyorduk ya. Kaçıyordum ya, ben de kaçmadım. Neyse bunlar almaya geldiler beni. <laughs>
Tekrar geldik buraya İstanbul'a. Annem babamı filan aldık. Buradan birkaç akrabamızı aldık. O zamanları altın yüzük yok. Belki de uydurmasyon bir yüzükten yüzük aldık. İşte birkaç şey çamaşır filan. Yani hanımımı alıyoruz kız olarak. Gittik tekrar köye. Düğün yapalım. Tamam. Yalan söylemeyeyim. 4900 lira, 4000 lira yok. 4000 lira başlık istemişlerdi <laughs> o zamanki parayla. 3900 lira, 100 lira da kırdırmışlar amcalarım. 3900 lira verdik. Oradaki düğünler bana biraz tuhaf gelmişti. 3 gün 3 gece sürüyor aşağı yukarı. Orada köyde yaptık düğünü. Düğün bittikten sonra bir hafta 10 gün sonra aldık kızı, gelini işte benim hanımı. Geldik buraya. O ara fabrikaya girdim, kundura fabrikasına. 3 sene çalıştım. Askerliğimi Sivas'ta yaptım. Acem Birliği'mi, Usta Birliği'mi Elazığ'da yaptım bandocu olarak.
Askerde bir tane oğlum oldu. Peşinden askerden geldikten sonra bir oğlum daha, kızım oldu. Onun peşinden bir oğlum daha oldu. Son bir tane daha oldu. 4 tane çocuğum, yani 3 erkek bir kız olmak üzere 4 tane çocuğum oldu.
16 yaşında oğlum oldu. Paşabahçe Hastanesi'nde doğdu. Orada bir köy ebesi kızımızı <laughs> evde doğurduk yani. Kız öyle doğdu. Diğer üçüncüsü de hastanede doğdu.
Askerden geldim, tekrar girdim fabrikaya. Bir 3 sene, 4 sene daha çalıştım. Fabrikadan çıktım. Askerden filan da gelince, biraz rahat yerleşince, hadi dedik bir ev yapalım. Bir evde hep 6-7 kişi, annem, babam 10 kişi oluyoruz. Hep bir evde kalıyoruz. Hadi ilk evi ben yaptım. Kendi imkanlarımızdan, işte arkadaşların imkanlarıyla buraya bir gecekonduyu yaptık. İster istemez. Ayrılacağız evden, yani taşınacağım buraya. Vallahi nasıl anlatayım? Evden bir tek yatağımı aldım. Onda babam kızdı zorla. Yani evden hiçbir şey getirmedim. Geldik indik, bir şey yok. Neyse indik Beykoz'da. Nerede çalışıyor? Bir mağazaya gittim. Nerede çalışıyorsun? Kundar'da. Kundar'da çalıştığım için hemen veriyorlar. Bir tane aygaz tüplü. İşte 3-5 tane alüminyum tencere. Yani evde yani 3-5 tane dedim ama 2 tane, 3 tane, 2 tane tabak, ne bileyim 2 tane veya 3 tane çatal, bir çaydanlık. Bunları <laughs> almak için yani taksitle alıyoruz. Düşünebiliyor musun? Yani yok para. Evi yaptırmaya başlamışım, para lazım. Onları aldık geldik iyi kötü. Çiftçilikle uğraştım. İstanbul pazarlarına sebze getirdim. Burada ayrıyetten bir kahvede çalıştım. Kendim dıştan isteğe bağlı olarak sigortayı ödedim. 99 senesinde emekli oldum. Ayrıyetten burada bir düğün salonunda müdürlük olarak yaptım, çalıştım.
Bağda, bahçede, hanımın olsun, çok biz olalım. Buralarda işte karalahana, daha çok karalahana diker, şehre getirir, bu İstanbul'a getirir satardık. Dağlarda kızılcık toplardık, kestane toplardık. Yani bunları getirip işte satıp geçimimizi öyle sağlardık.
Burası çok bir acayip bir yerdi yani. Ekmek almaya gidiyorsun, ekmekçi yok. Oradan sonra nereye Beykoz'a gideceksin ya da ne bileyim bir anlatamıyorum. Yapabiliyorsan yapacaksın, yapamıyorsan yapamıyorsun. Sonradan bir ekmek arabası geldi. Çuvalı torbaya içine parayı koyuyorduk. O bize ekmek koyuyordu.
Beykoz'da önceleri 3 tane fabrika vardı. Kundura fabrikası, cam fabrikası, tekel fabrikası. Bunların en azından 3000 kişi çalışırdı. Bu fabrikaların çalışmakla millet geçimini sağlardı. Ama şimdi onlar da kapandı. İşte millet artık sağa sola dağıldı. Derelerden, sağdan soldan taşımakla alırdık. Sonra kuyu yapmaya başladı herkes. Dedim ki bir kuyu da ben yaptırayım. Herkesin aşağı yukarı burada kendine bir kuyu vardı yani. Ben de o sondajı ben kapattım, yeni zaten kuyu yapmıştım başka. Sonra çocuklarıma ev yaptım buraya yan tarafa. Onlara da bir kuyu yaptık. 8-10 sene filan oluyor. Dediler ki şebeke suyu geliyor. Geldi, şebeke suyu aldık. Kuyularımızın birini kapattım. Biri duruyor gene her ihtimale karşı yedek. Şimdi başladık şebeke suyundan. Sosyeteleştik artık. Terkos suyunu kullanmaya başladık. Burada gaz lambalarıyla biz duruyorduk. Gaz bulamıyorduk. Gazı Yeniköy'de ben iyi hatırlıyorum çok. Yeniköy'e gittik. Beykoz'dan motorla. Elimizde bidonlar gaz almak için. Ama gazı biz sadece burada elektrik yani ışık olarak, idare olarak, lamba olarak onlarda kullanıyoruz. Yani yakmak için değil, ışık yapmak için.
Biz burada evlere telefon aldığımız zaman 80 bilmem kaç senesinde bu köyde santral binasını, yani telefon binasını köylümüz biz yaptık kendimiz. Dedik ki biz telefon binası yaptık, gelin bize telefon verin. Rahmetli Ölü Özal'ın ilk dönemiydi, iyi hatırlıyorum. Bize telefon verin. O da bir kanun çıkartmıştı zaten. Telefonun binasını biz yaptık. İşte ne gerekiyorsa onlar kurdu. Bize verdiler, aldık.
Benim tavsiyem gençlere 25 yaşından, 20 yaşından önce evlenmesinler. Analarına babalarına kesinlikle böyle dinlememezlik yapmasınlar. Hani şimdi şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş, oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar ya, onlara uymasınlar yani. Arkadaşlar hiç uymasınlar. Ailelerinden izin <laughs> almadan dersen hiç gitmesinler bir yere yani. Bir evlilik sürdürmek için iki taraf aynı zekada olması lazım. Birisi kızdığı zaman birinin susması lazım. Birisi kızdığı zaman birinin susması lazım. Ayşe'de bu çok bol varmış, bende niye yok demesinler. O gezmeye gidiyormuş, ben niye gidemiyorum? Sen adam değil misin? Sen niye beni götürmüyorsun demesinler. Yani bu her adamın kendine göre bir rızkı vardır, bir gücü vardır. Ve 52 yaş sene oldu evleneli de. Buraya kadar geldik inşallah. Bundan sonra da gideriz gayrı bir tarafa.